Soylu'dan Afgan sığınmacı eleştirilerine cevap. Bilezik satıp Türkiye'ye gönderdiler. Karar.com'da okuyorum. Taliban'ın Afganistan'daki etki alanını arttırması ile birlikte büyük göç dalgası başladı. Birçok Afgan sığınmacı İran ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya gitmenin çaresini arıyor. Merak etmeyin, buraya geldiğiniz zaman sizi tutacağız burada. Avrupa'ya gitmenize izin vermeyeceğiz. Soylu Afgan sığınmacılara yönelik eleştirilere cevap verdi. Kurtuluş mücadelesindeyken Pakistan ve Afganistanlı kardeşlerimiz kollarındaki bilezikleri sattılar ve Türkiye'ye gönderdiler. Tabii şunu diyecektim. Kaç tane bilezik verdilerse o bilezikleri geri yollayalım diyecektim ama IBAN atıp parasını bizden isteyeceğiniz için bir şey demiyorum. Umuyoruz tarihçi arkadaşlarımız bu konuyla ilgili cevap verirler. Ben bu işin uzmanı değilim. Ne? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve oradan artan parayla da bugün tekrar söylüyorum, bilmeyenler bilsinler, İş Bankası kuruldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve İş Bankası'na mı kurulmuş? Ha, anladım. Hani hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar Fethullah ile kankiyken, ki biliyorsunuz ben bunu dediğim için bana dava açılmıştı, sonradan beraat etmiştim. Dolayısıyla bunu söyleyebilirim artık. Fethullah'la kanki iken o dönemde başörtüsü sömürüsü vardı. Fethullah bunu çok yapardı. Hocaları falan kendi dernekleriyle, kendi savcıları, kendi hakimleriyle içeri attırtırlardı. O zaman da yine Kurtuluş Savaşı kullanılırdı arkadaşlar. Denirdi ki Kurtuluş Savaşı aslında işgalcilerin başörtülü bacılarımızın başörtüsüne el uzatmasıyla başladı. Ben de o zaman derdim ki yani her şeyi yapsalar, ülkenin içinden geçseler, ülkeye yerleşseler, bir tek başörtüsüne el uzatmasalar o zaman sıkıntı olmayacak mıydı? Bugün görüyoruz ki harbiden de olmayacakmış. Emperyalistler de büyük ihtimalle bunu öğrendi. Akılları başlarına geldi. Bunların dinlerine dokunmayalım, geri kalan her şeyi alabiliriz dediler. Neyse, şimdi de yine Kurtuluş Savaşı bu sefer de Afganların yollamış olduğu bilezik paralarıyla kazanıldı diyorlar. Bununla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Bir saniye devam edeyim. Bizim bir misyonumuz var. Biz şu anda dünyaya bu medeniyetin asaletini göstermekle yükümlüyüz. Biz Müslümanız. Hayır abicim. Bak geldin gidiyorsun, gelin oldun gidiyorsun. Hala bunu öğrenemedin. Biz laik bir ülkeyiz. Biz Müslüman değiliz. Bu sadece ülkendeki Müslüman olmayan kişileri yok sayman ile ilgili değil. Aynı zamanda Afganistan'ı ele geçirmiş olan Taliban'a karşı da buraya gelmeye çalışan Afganları desteklememen lazım. Eğer sen diyorsan ki biz Müslüman ülkeyiz, o zaman açıp kendi dinini öğreneceksin. Diyeceksin ki Taliban haklıymış bizim dinimize göre. Bütün Afganları Taliban'ın eline yollamamız lazım. Yani sen diyorsun ki biz Müslüman ülkeyiz, insanlara yardım ederiz. Abi gerçekten Orta Doğu'nun burnu neden dikelmiyor? İşte bu yüzden. Herkes diyor ki biz Müslümanız. Müslümanlar zalimlere karşı savaşır. İyi, karşındaki de Müslüman. Herkes Müslüman zaten. Müslüman Müslümanla savaşıyor, Müslüman Müslümanla savaşıyor. Herkes diyor ki biz Müslümanız. Bana çıkıp hadi konuş. Şunu söyle. Taliban'ın yaptıkları, uyguladıkları şu bakımdan Dinen doğru değildir. Hadisler ortada, ayetler ortada. Bana de ki Taliban'ın uygulamaları şu bakımdan doğru değildir. Taliban şu bakımdan Müslüman değildir de bana. Devam ediyorum. Bizim dinimiz bize bir şey öğretti. İyilikleri anlatacaksınız, kötülüklerden sakındıracaksınız. Bu bir emirdir. Dünyanın her tarafında bunu anlatmakla mükellefiz. Bizi sadece sömürge medeniyetinin bir parçası haline getirmeye çalışanlara da teslim olmamalıyız. Tekrar söylüyorum o zaman. Kurtuluş Savaşı emperyalistlerle ilgiliydi. Taliban şimdi emperyalistlerin düşmanı olduğu için senin gene Taliban'ı tutman lazım. Afganları gene Taliban'ın eline yollaman lazım. Devam ediyorum. Onun için başımıza türlü türlü sıkıntılar gelebilir. Ama bilesiniz ki elinizi yoksula uzattığınız sürece hem Cenab-ı Allah bizimle beraberdir hem de vicdanımız Arkadaşlar, akrabalarınıza bunları okuduğunuz zaman, akrabalarınıza bu konuşmaları dinlettiğiniz zaman ne diyorlar? Hala basan ama hala böyle mi diyorlar? Yani bunu nasıl açıklıyorlar? Nasıl savunuyorlar? Yani Kılıçlar da şunu yaptı haricinde nasıl savunuyorlar bu hareketleri? Korona ile mücadeleye gelindiği zaman IBAN atan, yangınla mücadeleye gelindiği zaman IBAN atan, elinde yangın söndürecek uçakları bulunmayan, yangın zedeleri ev dikmek için IBAN atan, bunların hepsine kardeşim krizdeyiz, kardeşim pandemi, kardeşim aniden yangın çıktı ne yapabiliriz diyen, ondan sonra da elindeki kaynakları başkalarına hibe eden, bu kaçıncı oldu? Somali'ye 30 milyon dolar gitti. Yunanistan'a uçak yollamışız. Suriyelileri aldık, o yetmedi, şimdi Afganları alıyoruz. O herkesin paylaştığı fotoğraflar var ya, altı kamuflaj, üstü de tip olarak sanki Taliban militanına benzeyen tipler. Aynısını İzmir'de fuarda gördük. Elinde telefonla vala valaca bir müzik çalarak ilerliyordu. İnsanların yanından geçti, insanlar baktı falan böyle bu kim diye. Adam trafiğin içine falan girdi hiç, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları onu ilgilendirmiyor tabii. Öyle trafiğin içinden yürüye yürüye gitti. Sen şimdi bana şunu mu diyorsun? O eleman, o eleman Kurtuluş Savaşı için bileziğini sattı. Abicim gelenlerin içine kadın yok ki. Onların bileziklerini satan kişiler olmadığı besbelli bir. İkincisi, Afganistan o dönemlerde ne kadar modern bir ülkeydi. Şimdi kendi ülkesini Taliban'dan koruyamayacak noktaya geldi. Teker teker Orta Doğu şeriata düşüyor. Ve siz gidiyorsunuz onlarla hala iletişim falan kuruyorsunuz böyle. Yani sizin ne yaptığınızı ben biliyorum. Açık açık yapıyorsunuz ama siz önden şeyinizi aldınız, önleminizi aldınız. Şimdi kamu görevlilerine hakaret etme, olgu isnadı falan türü şeyler var. O yüzden açık açık şunu yapıyorsunuz halka karşı. Halka karşı şunu yapıyorsunuz diyemiyorum. Ama zamanı gelecek. Zamanı gelecek diyeceğim. Şunları yaptınız diyeceğim. Yazın tamamını okuyacaktım ama çıldırmanızı istemiyorum. Bak ne diyor. Milletimizin sayesinde, hükümetimizin politikaları sayesinde karşımdaki muhataplarım da hiçbir zaman yüzü yukarı doğru bize bakamadı. Hep eğik baktı. Dostum, Dostum, yüksek sesle konuşmak suç değil, değil mi? Hatırlıyor musunuz siz başa geldiğinizde o zamanın başbakanıyla Ecevit'i karşılaştırıyordunuz. İşte Ecevit zamanında Clinton'la konuşurken Clinton böyle el kol hareketleri yapıyormuş da Ecevit çok düzgün duruyormuş. Ondan sonra da başbakanınızın Obama'yla konuştuğu bir fotoğrafı gösteriyor işte. Bu sefer başbakan Obama'ya el kol hareketi yapıyor. İşte aradaki fark. Zamanında Amerika'nın karşısında biz böyle iki büklüm dururduk. Ondan sonra bak nasıl atar gider yapıyoruz. Önüne sigara izmariti de attınız mı? Hayır, ondan sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ondan sonra şu oldu. Bunların hepsi ama hepsi, bir kişi iki kişi değil, hepsi Putin'in kapısının önünde böyle ayakta beklediler. Ayakta. Ecevit böyle bir olay yaşadı mı hiçbir zaman? Çıkıp konuşun hadi. Hala da bak bunu yaşadınız. Bir insana pişkin demek hakaret midir bilmiyorum. O yüzden demeyeceğim. Bunu yaşadınız. Suriye ile arada anlaşmazlık mı olmuştu? Putin'e gittiler böyle kapısına izin istiyorlar. Kapısına dizildiniz ya. Putin sizi ayakta bekletti bilerek. Bilerek ayakta bekletti. Elimize düştün nasılsa diye. Herkesi orada bütün dünyaya yani yabancı medya falan da yayınladı bunu. Orada sırada beklediniz ayakta, bilerek açmadı size kapıyı. Sizi orada bekletti. Kameralar sizi aldı orada. YouTube'da aratabilirsiniz. Hadi Ecevit'in ya da başka birisinin böyle bir duruma düştüğü bir zamanı gösterin bize. Bunlar yaşandı, artık sus değil mi? Bunlar yaşandı, artık sus değil mi? Hala gelip de yerlere bakıyorlar, yukarıya bakamıyorlar. Bizi görünce şöyle bize göz teması yapamıyorlar. Kaldırım değiştiriyorlar. Borç para isteyeceksin diyedir. İban atacaksın diyedir. Yüzünü kaldırıp sana bakamıyorsa bazı insanlar vardır arkadaşlar. Selam veremezsin. Selam verdiğin zaman kanki atsana bir sakal der. Hiç düşündün mü bunu? Belki IBAN atacaksın diye korkuyordur. Bir söylediğiniz bir söylediğinizi tutmuyor ki. Biz Müslümanız diyorsunuz, tamam o zaman Taliban'a geri yolla Afganları. Eline geçen Afganları eğer Müslümansan aç. Müslümanlığı kim doğru uyguluyorsa oraya yolla. Biz Müslüman ülke değiliz. Biz laik ülkeyiz. İçinde Müslümanı olan, Hristiyanı olan, Yahudisi olan, ateisti, deisti, panteisti, tengricisi, agnostiği ve bu insanların sayısı gittikçe artıyor. Siz kimliklerinde din hanesini değiştirmeyi çok zorlaştırdınız. Zorlaştırmasaydınız görürdük. Görürdük ya. Çıkın şimdi deyin. Çok rahat bir şekilde herkes E-Devlet'ten bunu yapabilecek. Bunu deyin. Ben mesela şimdi e-imza aldım. Ben değiştireceğim. Şimdilik boş yapacağım. İleride düşünürüz. Mesela size şunu sorayım arkadaşlar. %70'i ya da 75'i Müslüman olan bir ülke Müslüman ülke midir? Sadece öyle kafadan bir yüzde attım yani. Herhangi bir temelim yok. Sadece salladım. Böyle bir ülke olsa buna Müslüman ülke diyebilir miyiz? Mesela Amerika Hristiyan bir ülke mi? Ve çok ilginç. Adamların hiç umurunda değil. Adamlar safi zarar. Yani diyorum ya, sen bilinçli bir insan olduğun için başka bir ülkeye gittiğin zaman yasal olarak da gitsen yani. Green Card çıktı gittin. Mümkün olduğu kadar çıkıntılık yapmamaya çalışırsın değil mi? Mümkün olduğu kadar kendini göstermemeye çalışırsın. Aslında arkadaşlar gelişmiş ülkelerin yani medeni ülkelerin de insanların özelliklerinden birisi bu. Çok fazla kendini göstermeye çalışmaması.
Alttan alttan halletmesi yani her şeyi. Uçaktaki ateist arkadaşımıza sormuştum. Bu olay doğru mu? Buraya gelen Afganlar zamanında bileziklerini satıp da mı geldi, bize yardım etti? Ne demiş? Yanlış. Afganlar İngilizlerden söz aldılar ve İngilizler eğer Birinci Dünya Savaşı'na katılmazlarsa bağımsızlık vereceğini ilettiler. Afganlar bu nedenle halifenin çağrısına cevap vermedi. Sonrasında İngilizler sözlerini tutmadı. Onlar da bizimle beraber aynı anda bir bağımsızlık savaşı başlattı. O süreçte Bolşevik Ruslar Afganlara yardım etti ve İngilizler Afganistan'ı terk etti. Yani Kurtuluş Savaşı'ndayken onlar kendi savaşlarını yapıyorlardı. Bize yardım etmediler demiş. Bana ne garip geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Düşünsenize, Afganistan'da mesela savaş çıkıyor. Diyorlar ki para yardımı lazım, silah. Burada teyzeler kollarındaki bilezikleri satıyorlar, öyle mi? Ya da burada savaş çıkıyor. Afganistan'da kadınlar böyle sıraya giriyorlar kuyumcularda. Türkiye'ye yardım etmemiz lazım. Kollarından böyle şıkır şıkır sallana sallana bilezikler geliyor. Onları alıyorlar, böyle satıyorlar. Parasını da Türkiye'ye, komşu bile değil, Türkiye'ye Kurtuluş Savaşı'na yardım olsun diye yolluyorlar. Öyle mi? Kim bilir o olayın esası ne? Kim bilir bir kişi sattı da öyle mi dediler? Tamamen mi uydurma? Ne oldu acaba? Ya da Afganistan'da yaşayan bir Türk mü yaptı bunu? Ya da orada bir kişi böyle bir şey mi yaptı? Geçmişi değiştirmek önemli bir sanattır arkadaşlar. Biliyorsunuz adamlar aynı zamanda şey de diyordu. Zamanında işte şapka takmadı diye alimlerimizi astınız. Şapka takmadı diye. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kendileri zulüm yaptığı zaman öyle derlerdi bahane olarak. Ay siz de zamanında şapka takmayanları astınız. Bu o işe yarıyor işte. Tarihi kafasına göre yazıp ondan sonra da onu kullanıp kendi yaptıklarını haklı çıkartmaya çalışıyorlar. Şapka takma zorunluluğu sadece memurlardaydı. Şapka takmayanlar idam edilecek diye bir kanun yoktu. İdam edilen kişiler rejimi yıkmaya çalışan isyancılardı. Ve şu an şeriatı getirmeye çalıştığı için idam edilen insanlara alimlerimizi astınız diye ağlayanlar, o tür insanların elinde güç olsa Taliban'dan farkları olmayacaklarını, IŞİD'den farkları olmayacaklarını bilmelidir. Ki çatır çatır biliyorlar zaten. Taliban'ı şu an görün. Bu insanlar Türkiye'ye gelse mesela, Türkiye'yi Taliban'ın gücü altına katmaya çalışsa ne yaparsınız? Bu insanlara iyi mi davranırsınız? Ne yapılmalı yani? HDP'de sürekli Şeyh Said'i anıyordu ya. Bilmediklerinden değil, çatır çatır biliyorlar, o yüzden seviyorlar zaten o adamları. Arkadaşlar 1 milyon tane daha mültecili gündem olayı var. Bunların bazılarını haftaya atayım artık. Milleti de kusturmak istemiyorum açıkçası. Başka şeyler konuşalım artık, değil mi? Yeter.